İşte geldi Medine'den ayrılın zamanı Gözlerimiz hep ağlıyor yüreğimiz yaralı Şimdiden başladı hasret inan ki çekilmiyor Nasip olur mu bir daha sana gelmek ya Nebi? Şimdiden başladı hasret, inan ki çekilmiyor. Nasip olur mu bir daha sana gelmek ya Nebi? Çok istedim Ebu Bekir gibi sadık olmayı adaletli Ömer gibi sana komşu olmayı çok istedim Osman gibi Kur'an ile ölmeyi istedim ya Resulallah yolunda can vermeyi çok istedim Hamza gibi Uhud'da can vermeyi Ali gibi yatağımda ölümü beklemeyi Bilal gibi aşkın ile diyar diyar gezmeyi İstedim ya Resulallah uğrunda can vermeyi çok istedim Ebu Bekir gibi sadık olmayı, Adaletli Ömer gibi sana komşu olmayı, Çok istedim Osman gibi Kur'an ile ölmeyi, İstedim ya Resulallah yolunda can vermeyi, çok istedim Hamza gibi Uhud'da can vermeyi Ali gibi yatağımda ölümü beklemeyi Bilal gibi aşkın ile diyar diyar gezmeyi istedim ya Resulallah uğrunda can vermeyi